Merhaba gençler, bugün sizlerle üçgen çeşitlerinden ve üçgen eşitsizliği konusundan devam ediyoruz. Ee, şimdi ikizkenar ve eşkenar üçgen nedir? Bundan bahsedeceğiz. İki kenar uzunluğu birbirine eşit olan üçgenlere biz ikizkenar üçgen diyoruz. Ad üzerinde iki tane kenar uzunluğu birbirine eşit olmuş oluyor. Ee, burada temsili bir A B C üçgeninde B C taban, A B ve A C yan kenarlar. A tepe açısı, B ve C de taban açılarıdır. Şimdi A B'nin biz yan kenarların birbirine eşit olduğunu bize söylediği zaman açıların eşit ya da açıların eşit olduğunu söylediği zaman kenarların uzunluklarının eşit olduğunu çıkarabiliriz. Buradan ikizkenar üçgenin bilinmesi gereken özelliği bu. Şimdi ikizkenar üçgende tabana ait yükseklik hem açı ortay hem de kenar ortay oluyor. Çünkü buradaki açılar birbirine eşit. Bunların göreceği üçgenin uzunluğu eşit. Ee, buradan kenarlar eşit olduğu için aslında burada bir ileride göreceğimiz üçgenlerde eşitlik ve benzerlik kuralından buralarda kenar ortay olacak diyoruz. Aynı zamanda açıortay. Şimdi üç kenar uzunluğu eşit olan üçgenlere ise eşkenar, yani kenar uzunlukları eşit üçgen. Burada A B, A C ve B C birbirine eşit. Yani hepsinin A, A diye hepsini bir birim olarak e, atarsak A birimini temsili olarak buradan açıların da altmışar derece olduğunu bilmemiz lazım. Eşkenar üçgende ikiz, ikiz kenarın üçgen özelliklerini sağlar. Aslında ikizkenarı kapsıyor. Çünkü iki tane kenarı eşit. Bura eşit olsa da olur, olmasa da olur. Bu ikizkenar üçgenin özelliklerini kapsar. Şimdi burada bir örneğimiz var. A B C ve A D C birer ikizkenar üçgen. A B C ve A D C çizilmiş zaten. A B'nin A C'ye eşit olduğu da bize verilmiş. A D'nin D C'ye eşit olduğu da verilmiş. C A D yirmi yedi derece olduğuna göre D A B alfa açısının kaç derece olduğunu bulalım. Şimdi küçük üçgene bakıyorum. A D C üçgenine. Burada bir ikizkenar görüyorum. Bura ve buranın eşit olduğunu söylemiş. Burası yirmi yedi derece ise şurası da yirmi yedi derece olarak bulunur. Şimdi burada isterseniz tepe açıyı bulun. Şu anlık bulmaya gerek yok. Bura yirmi yedi derece. Şimdi A B C üçgenine bakıyorum. Büyük üçgene. Şu ikizkenar olduğunu tekrar gördüm. E burası yirmi yedi ise şu karşıda yirmi yedi derece olarak bulundu. Ben alfa açısını bilmiyorum ama A B C'nin ya da her üçgenin iç açısının toplamının yüz seksen olduğunu biliyorum. yirmi yedi derece şurası. Şurası artı alfa artı yirmi yedi derece artı yirmi yedi derecede şuradan geldi. Ben yüz seksen derece olduğunu buluyorum buradan. Şimdi ben buradan istediğim yirmi yedileri topladığımda yirmi yedi, yirmi yedi daha elli dört artı bu yirmi yediyi daha getirdim buraya. Kaç yapar? yetmiş, seksen bir derece yaptı. Yani seksen bir artı alfa açısı yüz seksen derece olarak biliniyormuş. seksen biri karşıya atarsan alfa eşittir yüz seksenden seksen biri çıkarırız. Yani doksan dokuz derece bulmuş olduk A açısını. Şimdi buradaki üçgenimizde şekilde bu sefer çizilmemiş. Bu sefer kendimiz okuyarak bulacağız. Aynı şekilde burada da yirmi yedi derece verilmiş. Şimdi A B'nin B D'ye eşit olduğu bize verildiyse çiziyoruz. A B'nin B D açısına eşit olduğu, yani B D kenarına eşit olduğu. A C'nin de B C'ye eşit olduğu, yani A C'nin de B C'ye, şu ortadan atayım, hepsini kapsadığını düşünün, eşit olduğu verilmiş. O zaman açıları yerleştiriyorum. D A C yirmi yedi derece. D A C açısı yirmi yediymiş. Şurası yirmi yedi derece. Şimdi ben e, küçük üçgende, yani A B D üçgeninde açılara şurasına alfa, şurasına da alfa diyorum. Şimdi buralara alfa alfa dedim. Büyük A B C üçgeninde ikizkenarlık var. Şimdi şurası alfa artı yirmi yedi ise şurası da alfa artı yirmi yedi derecedir. Çünkü buralar ikizkenar, karşı gören, yani ikizkenarları gören açılar birbirine eşit. O zaman ben buradan bir üçgenin iç açılarını elde ettim. üç alfa artı yirmi yedi derecenin yüz seksen derece olduğunu buldum buradan. Buradan gidiyorum. E, yirmi yediyi karşıya attım. Çıkardığım zaman yüz altmış, yüz elli üç derece üç alfaya eşittir buradan. üçü karşıya bölüm olarak atıyorum. Alfa eşittir yüz elli üç bölü üç. Bu da ne yapar? beş, bir de buradan elli bir yapar. A D B açısı kaç dereceymiş? A D B açısı, yani şu alfa açısını soruyor. Zaten biz alfa elli bir bulduk. Değişik olarak bulundu bu da. Şimdi yeni üçgenimizde A B C bu sefer eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen olduğunu söyleyince altmışar derece olduğunu bilmeniz lazım. Şimdi B D C D'ye eşitmiş. B D C D'ye eşit verilmiş zaten. A C D yerine yerleştirilmiş. Beta açısı yerine yerleştirilmiş. Şimdi biz buradan e, A B C'nin A B C'nin Eşkenar üçgen olduğunu zaten biliyorsak şuralar her biri, yani şurada altmış derece, şurası da altmış derece, şu köşede altmış derecedir. Ve bütün kenarlar birbirine eşittir. Şimdi şurası otuz dört ise altmış eksi otuz dörtten yirmi altı derece şu kalan kısım bulundu. Peki burada bir ikizkenarlık var. O zaman şurada da bir yirmi altı derece mevcut. Şimdi ben iki tane de üçgen görüyorum burada. Bu üçgenlerde benim bilmem gereken şu. Ee, burası altmış ise zaten şurası da otuz dört. Bunu da yazalım. Bu üçgende yani şurası otuz dört, burası otuz dört. Şu kenar bu kenara eşit. Daha sonra e, şuralar birbirine eşit. Bu zaten kesişmiş bir kenar. Yani tıpatıp birbirinin aynısı bir üçgen elde ettik. O zaman ben şuraya da beta açısı diyebilirim. O zaman e, şu içeri açıyı da bulabilirim. yirmi altı, yirmi altı daha ne yapar? kırk, elli iki. yüz seksen dereceden de elli ikiyi çıkarırsam kaç yapar? yedi, ondan iki çıktı sekiz, yediden beş çıktı iki, bir, yüz yirmi sekiz. Yani şurası da yüz yirmi sekiz derece. Şurada gördüğünüz gibi bir merkez oluşturdum. üç yüz altmış zaten toplam. Yani iki beta artı yüz yirmi sekiz derece yüz seksen, üç yüz altmış derece olacak. Bu şekilde buldum. Peki yüz yirmi sekizi karşıya atıyorum. iki beta eşittir. üç yüz altmıştan yüz yirmi sekizi çıkardım. Burası beş, burası on, ondan sekiz çıktı iki, beşten iki çıktı üç, üçten bir çıktı iki. iki beta iki yüz otuz iki ise bunu da bir kere ikiye bölüyorum. yüz on altı eşittir beta açısı bulunmuş oldu buradan da. Şimdi yeni özelliklerimizde bir üçgenin büyük kenarı karşısında büyük açı, küçük kenarı karşısında küçük açı e, bulunur. Başka bir ifadeyle büyük açı karşısındaki büyük kenar, küçük açı karşısındaki küçük kenardır. Zaten ilerideki formüllerle de bunun ispatlanabilir olduğunu göreceğiz. Yani A B C üçgeninde A açısı B'den, pardon A kenarı B kenarından, C, B de C'den büyük ise A'yı gören alfa açısı, A açısı diyelim, e, hepsinden büyük. B'yi gören B açısı orta, C'yi gören C açısı da en küçük olması gerekir. Burada da aynı şekilde iki farklı üçgeni kıyaslama yapmış. Bunu da e, bakarsanız anlarsınız. O yüzden aynı şey olduğu için bahsetmeyeceğim. Şimdi şekilde iki farklı üçgen verilmiş ve en uzun ve en kısa kenarlarını bulmamız istenmiş. Şimdi Bura altmış yedi, bura altmış bir ise altmış bir artı altmış yediden derecelerini koydum. yüz yirmi sekiz derece şu D ve C açılarının toplamı. yüz seksenden yüz yirmi sekizi çıkarırsam ben A açısının şu verilmeyen kısmını bulmuş olurum. yüz seksenden yüz yirmi sekiz çıkarsa e, altmıştan sekiz çıkması lazım. altmıştan sekiz çıktı, elli iki derece. Yani şurası elli iki derece bulundu. Buraya geçtik. altmış beş, elli beş daha. Şu kenarlar A ve B ne yapar? altmış beş artı elli beş yüz on, beş beş daha on yapar. yüz yirmi derece. yüz seksen dereceden de yüz yirmi dereceyi çıkarıyorum. altmış derece buldum. O da şu kısım. Şimdi ben bu üçgenleri kendi aralarında kıyaslıyorum. İlk önce D A C A üçgenine baktım. En büyük kenar, en büyük açı altmış yedi. altmış yedinin karşısında şöyle bir sıralayayım. altmış yedi büyüktür altmış bir, o da büyüktür elli iki derece. Peki altmış yedinin karşısında E açısı var. E büyüktür D, D altmış birin karşısında, o da büyüktür elli iki, yani C kenarından diyorum. Şimdi alt üçgene geçtim. Yani A B C üçgenine. Burada altmış beşin karşısında B var. Onu da şuraya yazayım. altmış beş büyüktür altmıştan, o da büyüktür elli beşten. altmış beşin karşısında B, o büyüktür altmış olandan, yani A'dan, o da büyüktür elli beşin karşısında E var. Yani ben burada iki farklı eşitsizlik elde ettim. Şimdi ben bunları kendi arasında dizebilirim. B gördüğünüz gibi E zaten şurada en küçük, burada en büyük. En büyük B. Oradan A daha sonra. Daha sonra E büyük. E'den sonra bu denklem. Yani D, o da büyüktür C. Buradan en uzun kenar B kenarı, en kısa kenar C kenarı. Bu da şöyle göstereyim şekil üzerinden. B kenarı neresi? Şurası. C kenarı da burası olmuş oldu. Bunu da bu şekilde iki farklı üçgeni nasıl kıyasladığımızı göstermiş oldum. Şimdi burada A B C üçgeninde bir üçgeni verilmiş. B açısı altmış altı derece. B C'nin A B'den kısa olduğu söylenmiş. Yani B C kenarı şu kenarın A B'den kısa olduğu söylenirse ben şunu anlamalıyım buradan. Şurası B C kenarı değil. Ee, şurası. Benim aradığım kısım şurası, pardon. B C kenarı burası. Yani B C'nin A B'den küçük olduğu, A B şurası, B C burası. Şurada Y açısı dersem A, B C küçük olduğu için Y de aslında X'ten küçük bir açı bulunmuş oldu. Şimdi üç, iç açılar toplamı yüz seksendi zaten. yüz seksenden altmış altıyı çıkardığım zaman yüz on dört buldum.
Tekrar kontrol edeyim. yüz on dört doğru. Şimdi yüz on dördü bulduğumda bu aslında x artı y açısının ölçüsü. Çünkü iç açılar toplamı yüz seksen. Şimdi alabileceği en küçük tam sayı değeri kaç olur x'in? X zaten y'den büyük olmalı ama alabile büyük olsun ama alabileceği en küçük değer diyor. Tam bunu ortadan ikiye böldüğümde elli yedi yapar. Şimdi x ve y elli yedi elli yedi olabilir ama x y'den büyük olmalı. O zaman elli yedi, y elli yedisinin birini x'e verdiğinde, yani şöyle yapalım, elli yedi tam ortası ya, buradan elli sekiz, buradan elli altı. Yani y buradan elli altı, x buradan elli sekiz olabilir. Bu durumda x'in olabileceği en küçük değer elli sekizdir. Ama x isterse toplamı yüz on dört dereceydi. X buradan e, daha büyük, yani bize burada en küçük dediği için elli sekiz bulduk. elli dokuz, altmış, altmış bir gibi yüz on dörde kadar olabilir. Bunu da bilemeyiz. Bize sorulan verilmiş, bir sorulan yaptık. Şimdi A B C üçgeninde güzel bir e, bilmemiz gereken önemli bir kural. Şimdi dar açılı bir üçgen A doksandan küçükse, yani şu alfa açısı doksandan küçükse, şu karşısındaki kenarın uzunluğunun karesi, yani B kare A kare artı C kareden küçük. Eşitse doksana, şurası doksansa zaten hipotenüs teoremi, yani B kare hipotenüsün karesi kenar yan kenarların uzunlukları kareleri toplamı. A doksandan büyükse de burası zaten şu iki açının toplamından büyük oluyor bu sefer. Bu kenarın karesi de bu ikisinden büyük olur. Bunu da iyi bilelim. Şimdi A B C bir üçgen, B açısı bakın doksan dereceden şu açı doksandan küçük açıymış. A B altı B C beş ise A X'in yani alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Ben biliyorum ki şurası doksandan küçükse x kare, yani karşısındaki kenarın uzunluğunun karesi altının karesi artı beşin karesinden küçük olması lazım. Buradan x kare küçüktür. altının karesi ne yapar? otuz altı. beşin karesi yirmi beş. Topladım altmış bir. X kare küçüktür altmış bir. Ee, daha sonra x kare altmış birden küçük ve bakın tam sayı olması lazım üçgenin kenar uzunlukları ve en büyük değeri. Yani hangi sayının karesi bir de pozitif olması lazım tabii. Çünkü uzunluktan bahsediyoruz. Uzunluk negatif olamaz. İki taraf karekök alırsam x küçüktür kök altmış bir. Buradan en yakın tam sayı kök kırk dokuz, yani yedi sayısı gelir. Bu da en büyüktür zaten. X en büyük yedi olabilir. Daha da alt kısımlar olabilir. Onlar da şimdi yeni kurallarla daha iyi anlayacağız.
Şimdi üçgen eşitsizliği var karşımızda. A B C üçgeninde kenarlar yerleştirilmiş. Burada bir kenarın uzunluğu diğer iki uzunluğun toplamından küçük, farkının, yani farkının mutlak değerinden büyük. Farkının mutlak değeri de buranın negatif olmaması için gelen bir özellik. Şimdi burada e, örneğin A kenarı B C'nin, yani B ile C'nin farkından büyük, B ile C'nin toplamından küçük olmalı. Şimdi bunlarla ilgili üçgenler kurulabilir mi? Bize onlardan bahsedecek. Diğer kenarlarla ilgili de verilmiş, onlardan bahsetmiyorum. Şimdi Temel A şehrinden hava yolu ile C şehrine gitmek istiyor. A ile C şehri arasındaki hava yolculuğu ancak B şehrine uğrayarak mümkün olmakta. A, B, C şehirlerinin konumları bir üçgen oluşturmakta. Hemen o zaman şekli çiziyorum. A, şuraya B, buraya C şekli. C şehrini yerleştirdim. A ile C arasındaki hava yolu dokuz yüz. A ile C arasındaki hava yolu dokuz yüz kilometredir. A ile B şehri arası bin yüz yirmi kilometredir. Buna göre B ile C arasındaki hava yolunun tam sayı değeri en az kaç kilometre olur, onu bulalım. Şimdi burada bir üçgen oluşturduğu için aslında bu soru ilk önce anlama kabiliyetini ölçüyor. Şekli çizdikten sonra zaten verdiğimiz kurallarla hiçbir farkı yok. Yani A şehrinden C'ye gitmek isteyen e, Temel B'ye mutlaka uğramalı. Bizden de B ve C arası soruluyor. Şimdi ben buradan B C arasını bilmiyorum. Buraya X dediğimde X küçük olmalı dokuz yüz ile bin yüz yirminin toplamından. Ama farkından da büyük olmalı. Yani bin yüz yirmi eksi dokuz yüzden de mutlak değerinden de büyük olmalı. Şuradan içerisine gelir aslında iki yüz yirminin mutlak değeri. Küçüktür x'ten, o da küçüktür. Topladığımızda iki bin yirmi kilometre. İkisi de aslında kilometre bu da. Zaten bu da aynen çıkar, mutlak değer zaten pozitif. iki bin yirmi küçüktür x, o da küçüktür. E, pardon iki yüz yirmi küçüktür x, o da küçüktür iki bin yirmi olarak bulundu. Buna göre x'in e, alabileceği en az değer bu arada olması lazım aslında tam sayı değeri. Burası aslında iki yüz yirmi bir kilometre olabilir en küçük, çünkü üçgen oluşturabilsin. Üçgen olduğu verilmeseydi bir şey söylememiz mümkün değildi. Buradaki ince ayrıntı o. Şimdi yeni soruda şekilde verilen B C kenarının alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değeri. Şimdi tek üçgen olsa tamam, bir kenarla iki kenarla ilişkilendiriyoruz ama iki üçgense burada iki üçgenin de ortak kesişiminin olması, yani kesişim aralığının olmasında önem var. Bunu bilmemiz lazım. Şimdi B C'ye ben gene X diyorum. En çok kullandığım terim.
X A B C üçgeninden, şu üçgenden on artı on beşten küçük ama on eksi on beşin mutlak değerinden de büyük olmalı. Şimdi buradan yaptığımda şurası eksi beşin mutlak değerinden beş küçüktür x, o da küçüktür yirmi beşten. X bir kere beş ile yirmi beş arasında birinci üçgenden. İkinci üçgene geçiş yaptım. O da şu üçgenimiz. Şimdi burada mutlak değer on sekiz eksi altı x'ten küçük, x de toplamlarından, yani altı ile on sekizin toplamından büyük. Şurası yirmi dört yapar. Şurası da on ikinin mutlak değerinden zaten pozitif on iki. X'ten küçük, x de yirmi dörtten küçük olmalı. Şimdi burada ne yapıyoruz? İkisinin de kesişimine bakıyorum. Şimdi x bu aralıkta ve bu aralıkta olmalı. Ben buradan ne yapıyorum? Alt sınırların en büyüğü on iki. Zaten beşin, yani beşten yukarıda onu sağladığı için diyorum. X'i alt sınırların en büyüğü, üst sınırların en küçüğü, yani yirmi dördü getirdim. Gördüğünüz gibi x bu aralıkta iki denklemlerine çıkan sonuç. En büyük buradan en küçük on üç, çünkü on ikiden büyük. En büyük ise yirmi üç olmalı. X buradan bu şekilde bulduk. Evet arkadaşlar, bu sorular da bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Geometri serisinden devam ediyoruz. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize kolay gelsin.